Ya yerim ben seni ya. Bunlar falan çok iyi ya bu video.
Çılgın TV oğlum adam.
Adam da smoke attı buraya.
Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Yaktı.
Yem çıktı.
O sıkıntı işte biraz. Ben bakayım mı arkasına? Cypher A'da.
Brimstone öldü.
Arkası düştü. Cypher A'da kanka.
Sürpriz.
Sage B'de tek.
Good job guys.
Sen abi plan yoru abi, yoru abi, yoru abi.
Beni vurmasın ama beyler.
Plan
Buradayım.
Bir düşman kaldı.
Ne?
Hadi abim.
Info yok.
Benim de yok. Adamların yoruğuna...
Okumu atacağım ya, belki anlamazlar.
At hadi.
Bekle. At şimdi, at şimdi. Öldüler. Al beni.
Var mı daha?
Ya acel be.
Oğlum ben yetenekliyim. Seninle alakası yok amına koyayım.
Bak bak laflara bak.
Sessiz. Linki yakın alıyor olabilir.
Adam şurada falan.
City gidiyor olabilir.
Ciddiyim ben gidiyorum.
Yedi bir tane. City'de.
Killjoy bombasın Killjoy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aldı öldü, gelin bunu. Koş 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 koş.
Short öldü. Short adam var.
Ölmedi.
Short öldü. Bait olabilir.
Double dead.
Usta short alsana ya.
Heaven'a bakıyorum.
Heaven smokelayacağım şimdi.
Oldum. Hüseyin aldın mı arkayı sen?
AP mi?
Ben smokelayamadım. Smokelayamadım.
O smoke ne amına? <laughs> Teddy'nin smoke'a bak.
Heaven var bir.
Öldü. Sakın kalkma.
Jet niye kendine bu kadar güveniyor ya? Kankam pick up benle.
Etta biri.
Bir side yorum.
Helal.
More main.
On side side side.
One more, one more.
Yapma onu. Geldim.
Ya oğlum benden kaçar mı lan? Ona bir yoru be. Siki yorum. Karşı takımı. Siki yorum. Anladın mı? Yorman broken lan.
Oh my god man.
I am fucking
Hadi abi ya. Vallahi döner bak. 3.
Drogo. Al.
Flash'ım var bir tane.
Sol yakın olabilir bak.
Bir tane daha atıyorum sola. Kamerası var, kırdım.
Kırdım kırdım.
Hem check.
Ali.
Push push push.
Bir daha otur, bir daha otur. O da. O da, o da.
O da orada, o da orada.
Ay! Let's go man! Let's go!
Gel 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 gel.
Duvar var saçma bir.
Çok sürmez yani onun da.
B açılabilir.
Vurma ihtimali var o çocuğun. Kanka pikliyorum.
Heaven sağ.
Of rezillik.
Heaven altına dikkat.
Diğer bir bro.
Cage triggered. My eyes are better than yours. One enemy remaining.
Ay! Let's go man! Woohoo!
Burası var.
Bence orası. Burası hiç göstermedi. Gelmedi.
Hepsi burada.
Çok iyisin kanka.
Geber.
Evet abi. Tamam sıkıntı yok. Yavaş oynarsak takılırız.
Ya birim patates kafalı salağın tekisin sen ya. Nefret ediyorum senden.
Kuvvet işareti burada.
Enemy spotted. Get out of my way.
Ne oluyor oğlum?
Aha.
Ananı sikeyim.
Olaya bak.
Lan adam var önümüzde. Dur bakayım.
One enemy remaining.
Aa burada burada burada. Sizde.
Ananı ay!
Hem check.
Halin.
Push push push.
Bir daha otur, bir daha otur. O da. O da, o da.
O da orada, o da orada.
Ay! Let's go man! Let's go!
Gel gel gel.